Önemli bir trafik kazası. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle tabii Cenab-ı Hakk'a, Yüce Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Büyük bir kazayı Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, keremiyle sağ salim geçirmiş olduk, kurtulmuş olduk. Dün sabah Sivas'taki sabahki toplantımızdan sonra Tokat Reşadiye'deki programımız için yola çıkmıştık. Niksar'ı geçtikten sonra tabii yağış da vardı. Fakat bizden önce aynı yol üzerinde 3-5 kaza daha olmuş. Arkadaşların verdiği bilgi o kazalardan yolda işte kalan yağ ya da mazot birikintileri, akaryakıt birikintilerinin sebep olduğunu söylediler. Ben tabii arka tarafta oturduğum için gördüm. Bir anda arabamız sağa doğru yani şeyden çıktı, kontrolden çıktı. Sonra yolda biraz sağa sola savrulduktan sonra tabii şoförümüz sağa doğru kırınca çukura düştü, kanala düştü. Ondan sonra da kanaldan çıkarak da yine bir iki yatıp kalktıktan sonra istinat duvarına çarparak durabildi. Bizim olduğumuz taraftan durdu. İşte arabada şoförümüz, özel kalem müdürümüz, koruma amirimiz ve benle birlikte bir genel başkan yardımcımız ve Tokat İl Başkanımız vardı. Bizim olduğumuz taraftaki 3 kişi kazadan etkilendi. Yani şoförümüz, il başkanımız yukarıda yatıyor, Mustafa Omalar kardeşimiz. Bir de ben. Tabii hemen Reşadiye Devlet Hastanesi'ne gittik. Orada sağ olsunlar başhekimimiz ve diğer bütün doktorlarımız çok olağanüstü bir çabayla ilgi gösterdiler. Sonra buraya sevk olduk. Burada da aynı şekilde başta kıymetli valimiz Numan Hatipoğlu Bey olmak üzere il müdürümüz, başhekimimiz, bütün hastane ekibimiz, doktorlarımız, uzmanlarımız hepsi inanılmaz bir ilgi gösterdiler ve tedavi sürecimiz tamamlandı. Dün müşahede altında kalmam gerekiyordu çünkü kafa bölgesinde bir takım çizikler, şişlikler oluşmuştu. Sonuçların da çıkması açısından yine işte ayak diz kapağımın orada bir çatlak meydana gelmişti. Onları tedavileri oldu ama tabii birkaç gün dinlenmemizi tavsiye ettiler. Ben tekrar başta Sayın Valimiz olmak üzere il müdürümüze, başhekimimize, Reşadiye Kaymakamımıza, oradaki başhekimimize, yani bütün sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarıma, camiamıza geçmiş olsun diyorum. Tokat halkına, Reşadiye halkına teşekkür ediyorum. Yine başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, yine Milliyetçi Hareket Partimizin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye ve diğer siyasi parti genel başkanlarımıza, başta İçişleri Bakanımız hemen olaydan bir 5-10 dakika sonra aradılar. Bilgisi olmuş. Ona, Sağlık Bakanımıza, diğer bakanlarımıza, tüm devlet erkanımıza hepsi aradılar çünkü. Hepsine teşekkür ediyorum. Yine bütün dostlarımıza, bütün arkadaşlarımıza, camiamıza, Türk milletinin her bir ferdine, çünkü hepsinin olağanüstü bir üzüntü içinde aradıklarını da şahitlik ettik. Hepsine teşekkür ediyorum. Allah bir daha ne bize ne de bir başka arkadaşımıza böyle bir kaza yaşatmasın. Ama yeri gelmişken şunu da söylemek istiyorum bu vesile. Bu yerel seçimlerin, biz rahmetli Muhsin Başkanımız, Şehit Muhsin Başkanımızı biliyorsunuz Mart 25'te kaybetmiştik. Bu hava koşullarında aslında yerel seçimlerin yapılmaması lazım. Yerel seçimlerin biz daha önce meclisteyken de ben bu konuyu dile getirmiştim. Mümkünse Mayıs ayı sonu gibi, Haziran ayı başı gibi ya da işte sonbaharın başı gibi yapılmasının daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu sadece bizim yapmış olduğumuz kazaya istinaden söylediğim bir şey değil. Gerçekten hem seçim çalışmalarında bütün seçime katılan partilerimiz, adaylarımız büyük zorluklar çekiyor. Hem de bir de ağır hava şartları da, kış şartları da buna eklenince daha zor bir hale geliyor. Ve tabii ki kazalarda bir nevi kaçınılmaz bir son olarak karşımıza çıkıyor. Ben tekrar sizlere de ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Ve tekrar halkımıza, milletimize, bizi arayan, bizim için dua eden, efendim işte herkese teşekkür ediyorum. Bir kere daha Sayın Valimize de, Tokat'ta bulunan bütün yetkililerimize de şükranlarımı sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım, ayağınızda bir ödem oluştuğunu duyduk. Ödem mi, çatlak mı var efendim? Onunla ilgili doktorlar ne dedi? Nasıl bir tedavi uygulanacak?
İşte çatlağa bağlı bir ödem var. Şu anda ilaç tedavisi alıyorum. Bir de şey taktık oraya. Dizlik kullanacağım. Bir 3 hafta, bir aya yakın, yani seçim boyunca dizlik kullanacağım. Evet.
Efendim geçmiş olsun tekrar.
Evet.
Allah şifa versin.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Size de hayırlı çalışmalar diliyorum. Sayın Valim, siz bir şeyler söylesin.
Evet, öncelikle Büyük Birlik Partimizin Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici'ye ve beraberindeki arkadaşlarına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii ilk andan itibaren tüm ekiplerimizle Muttali olduğumuz, ilgilendiğimiz bir durum oldu. Kendisi sağ olsun burada misafir edildi, müşahede altında kaldı. Şimdi de taburcu ediliyor. İnşallah Allah daha beter kazalardan hem kendisini hem sevenlerini, milletimizi, tüm milletimizin her bir ferdini korusun diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Sağ olun. Evet.
Yok, bir şeyi soracağım sadece. Dizli.